Merhaba sevgili öğrenciler ve kıymetli öğretmenlerim. Ben Hüsnü Aşut Boz. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü Psikososyal Koruma, Önleme ve Krize Müdahale ekibinde görev yapan psikolojik danışmanlardan biriyim. Bugün sizlerle biraz sohbet etmek için buradayım. Bildiğiniz gibi şehrimizde bir deprem yaşadık. Öncelikle hepimize geçmiş olsun diyorum. Peki bu deprem dediğimiz şey aslında nedir? Gelin çok kısaca bir anlatayım. Yere bir halı serdiğimizi hayal edin. Bu halının üzerinde de büyük ve ağır oyuncak kutuları olsun. Şimdi bu halıyı kenarından çok yavaşça çekmeye çalıştığımızı düşünün. Başta kutular halı ile birlikte yavaşça gelir değil mi? Ama bazen halı bir yere takılır veya kutular birbirine sıkışır. Biz halıyı çekmeye devam edince orada bir gerginlik oluşur. Sonra halı aniden o takıldığı yerden kurtulunca ne olur? Bütün kutular birden silkelenir, sallanır. İşte deprem de buna benziyor. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğu da o halı gibi. Altındaki katmanlar çok yavaş hareket ederler. Bazen bu hareket sırasında bir yerlerde takılmalar, sıkışmalar olur. Sonra orası aniden kurtulunca üzerindeki yer kabuğu, yani bizim üzerinde yaşadığımız yer tıpkı o kutular gibi sallanır. İşte bu ani sallanmaya deprem diyoruz. Bu dünyamızın kendi içindeki doğal hareketlerinden biri. Ama merak etmeyin, bu dünyanın çok uzun süredir yaptığı bir şey. O sadece kendi düzenini sürdürüyor. Biz sarsıntı hissederiz ama yerküre olması gereken düzenini sürdürür. Bazen bizim ya da çevremizin yaşadığı geçmiş olumsuz yaşantılar ise bu doğa olayına farklı tepkiler vermemize neden olabilir. Yaşadığımız bu doğa olayında belki biraz sallandık, belki sesler duyduk, belki de biraz korktuk ve heyecanlandık. Böyle bir olay yaşandığında farklı şeyler hissetmek, farklı tepkiler vermek çok olağan. Bazılarımızda bu tepkiler hiç olmayabilirdi. Bugün biraz bu hislerimiz, düşüncelerimiz, davranışlarımız hakkında konuşacağız ve kendimizi daha iyi, daha güvende hissetmek için neler yapabileceğimize bakacağız. Çünkü bu duyguların ya da tepkilerin ne olduğunu bilirsek onlarla baş etme sürecimiz de kolaylaşmış olur. Gelin bakalım ne gibi şeyler yaşayabiliriz. Aslında duygusal tepkiler verebiliriz. Mesela korku ve endişe hissedebiliriz. Tekrar deprem olacak mı diye düşünebiliriz. Üzgün olabiliriz. Belki nedenini tam bilmesek bile içimizde bir sıkıntı olabilir. Bazen şaşkınlık, ne olduğunu tam anlayamama hali yaşayabiliriz. Hatta bazen biraz daha sinirli, gergin veya alıngan olabiliriz. En küçük şeye kolayca tepki verebiliriz. Bunların hepsi yaşadığımız olayın bizde bıraktığı duygusal izlerdir. Bedensel tepkiler verebiliriz. Vücudumuz da bize bazı sinyaller gönderebilir. Mesela kalbimiz hızlı hızlı çarpabilir, nefesimiz hızlanabilir, midemizde ağrı, bulanma veya iştahsızlık olabilir. Belki biraz titreyebiliriz ya da normalden daha kolay irkilebiliriz. Başımız ağrıyabilir. Kendimizi sürekli yorgun ve halsiz hissedebiliriz. Uykuya dalmakta zorlanabilir veya geceleri sık sık uyanabiliriz. Rüyalar görebiliriz. Bunlar da vücudumuzun yaşadığı strese verdiği tepkilerdir.
Davranışsal tepkiler verebiliriz. Davranışlarımızda da bazı değişiklikler olabilir. Belki normalden daha tedirgin oluruz. En ufak sesten bile irkilebiliriz. Annemize, babamıza veya öğretmenimize daha çok yakın durmak isteyebiliriz. Küçük kardeşlerimiz belki parmak emme gibi daha önceki davranışlarına dönebilirler. Derslere odaklanmakta zorlanabiliriz. Dikkatimiz kolayca dağılabilir. Oyun oynama isteğimiz azalabilir veya tam tersi sürekli hareketli olabiliriz. Bazılarımız daha sessizleşip içine kapanırken bazılarımız daha çok konuşup soru sorabilirler. Arkadaşlarla küçük tartışmalar yaşayabiliriz. Bunların hepsi vücudumuzun ve beynimizin bize "Hey, dikkatli ol, şimdi doğa görevini yapıyor ve sen kendini koruman gereken ve kuralları olan bir an yaşıyorsun" deme şekli aslında. Tıpkı aniden yüksek bir ses duyduğumuzda sıçramamız gibi. Bu da vücudumuzun doğal bir tepkisi. Sevgili öğrenciler, bu saydıklarımın bazılarını belki siz de kendinizde veya arkadaşlarınızda fark ediyorsunuzdur. Ve kıymetli öğretmenlerim, sizler de öğrencilerinizde bu veya benzeri tepkileri gözlemleyebilirsiniz. Hepimiz bilmeliyiz ki bunların hepsi deprem gibi sıra dışı ve güçlü bir olaydan sonra görülebilecek çok doğal ve geçici tepkilerdir. Önemli olan bu süreçte kendimize ve birbirimize karşı anlayışlı, sabırlı ve şefkatli olmaktır. Hepimizin bu duyguları ve davranışları gördüğümüzde vereceğimiz sakin, kabul edici ve destekleyici tepkiler bu süreci daha sağlıklı atlatmamıza en büyük yardımcıdır. Seni anlıyorum, şu an böyle hissetmen çok doğal, yanındayım gibi ifadeler güvende hissettirecektir. Peki neden böyle hissediyoruz? Tüm bu tepkiler neden oluyor? Beynimizin içinde bizi tehlikelerden korumakla görevli bir alarm sistemi var. Deprem gibi ani bir olayda bu alarm çalıyor ve vücudumuza hazır ol sinyallerini gönderiyor. İşte bu yüzden kalbimiz hızlı hızlı atıyor, dikkatimiz artıyor, kaslarımız geriliyor. Bu bizi korumaya çalışan akıllı bir sistem. Olay bittikten sonra bile bu alarm bir süre daha hafiften çalmaya devam edebilir veya en ufak sesle hemen yeniden çalabilir. Bu yüzden biraz daha gergin veya irkilebilir olabiliriz. Zamanla biz güvende olduğumuzu anladıkça ve günlük hayatımıza döndükçe bu alarm sistemi de yavaş yavaş sakinleşecektir. Peki bu alarm sistemi sakinleşirken biz kendimizi daha iyi hissetmek için neler yapabiliriz? İşte size birkaç küçük ipucu. Öncelikle konuşmaktan çekinmeyelim. Yaşadıklarımızı, hissettiklerimizi, aklımızdan geçenleri güvendiğimiz yetişkinlerle, annemizle, babamızla, öğretmenlerimizle, psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerimizle konuşmak bizi çok rahatlatır. Unutmayın, duyguları paylaşmak yükümüzü hafifletir. Sanki içimizde sıkışmış bir balonu yavaş yavaş söndürmek gibidir. Peki başka ne yapabiliriz? Konuşmak zor geliyorsa resim yapmak, bir şeyler çizmek, kille oynamak veya duygularımızı bir kağıda yazmak harika bir fikir olur. İçimizdekileri dışarı çıkarmanın yaratıcı yollarıdır bunlar. Belki öğretmenlerimiz derslerinde küçük resim molaları veya kısa yazı etkinlikleri yaparlar. Başka ne yapalım? Rutinlerimiz çok önemli. Arkadaşlarımızla oyun oynamak, evdeki yemek saatlerimiz, uyku saatlerimiz. Bu bildiğimiz, alıştığımız düzen bize her şey yolunda, her şey güvende mesajı verir. Bu yüzden günlük düzenimize devam etmek önemlidir.
Farklı bir öneri, nefes egzersizleri. Çok kaygılı veya gergin hissettiğimiz anlarda durup sadece nefesimize odaklanabiliriz. Burnumuzdan yavaşça derin bir nefes alabiliriz. Tıpkı mis kokulu bir çiçeği koklar gibi ve ağzımızdan yavaşça üfleyerek verebiliriz. Bir mumu söndürmeden üfler gibi. Bunu 3-4 kez tekrarlamak bile hemencecik sakinleşmemize yardımcı olabilir. Hadi hep birlikte deneyelim mi? Burnumuzdan nefes alalım ve ağzımızdan verelim. Oyun ve hareket için zaman